Bu zamana kadar birçok hayvanla tanıştık. Bazı hayvanları yakından görmek nasip olsa da bazılarını sadece videolardan izledik. Birçok kısmını ise hiç görmedik. Tanıştığımız bu hayvanların hepsinin kendine özel savunma ve saldırma mekanizması ve kendine özel silahı vardır. Kimisi renk değiştiriyor, kimisi kuyruğunu atıp kaçıyor, bazıları zehir tükürüyor. Yalnız bunların hepsini kendi ilginç yöntemiyle neredeyse diğerlerini geride bırakabilecek bir kahramanımız daha vardır. Bugünkü videomuzda bahsedeceğimiz hayvan, kırmızı pandaların ve hayvanlar aleminin mematisi olan bal porsuğunun yakın akrabası olan parfümcü dayı lakaplı mükemmel bir stratejist ve yetenekli bir avcıdır. Yerlerinizi alın, çerezlerinizi hazırlayın ve burnunuzu kapatın, başlayalım. Bahsedeceğimiz hayvan küçük ve siyah beyaz renkli ve kokarcalar nesline dahil olan kokarcadır. Kokarca daha önceden sansargiller nesline dahil edilse de son araştırmalar sonucundan kokarcaları dört türden olan on iki cins olarak ayrı bir nesle ayırdılar. Bunlar Filipin adalarında yaşayan çizgili kokarcalar, domuz burunlu kokarcalar, benekli kokarcalar ve kokarca porsuklarıdır. Bu hayvanın görünümü çok tanınabilir. Her şeyden önce tüm türlerin tipik özelliği olan uzun, kaba kıllarla kaplı, kısa bacaklı, tıknaz bir vücuttur. Kuyruğu ise gür ve törensel siyah beyaz renktedir. Ancak pençeler türlere bağlı olarak büyük ölçüde değişebilir ve bazıları hayvanların kendileri gibi etkileyici boyutlara ulaşabilir. Sonuçta en küçük benekli kokarcanın ağırlığı bir kilogramdan fazla değildir ve en büyüğü domuz burunlu olanların ağırlığı dört kilogramdan fazladır. Ancak onlar dolaşırken hiç etrafa dikkat etmezler. Çünkü düşmanlarını korkutacak bir sürprizleri vardır. Bu, kokarcanın arka bezlerinden çıkan ve dört metreye kadar mesafedeki bir düşmanı vurabilen, tarif edilmeyecek kadar pis kokulu bir sıvını püskürtebilen bir jeti vardır. Bu kimyasal madde o kadar kötü kokar ki kokusunu birkaç haftaya kadar koruyabilir. Ayrıca sülfürik asit içerir ve göz kısmına denk gelirse geçici körlüğe yol açar. Bu madde çok yağlı olduğundan dolayı yıkaması da kolay değildir. Ancak küçük canavar bu savunmayı son çare olarak kullanır. Genellikle ilk başta sadece ön ayakları üzerinde durur ve namlusunu düşmana doğrultur. Çünkü kokuşmuş şarjör dört ya da beş atış için yeterlidir ve boşalmış şarjörü doldurmak on gün sürüyor. Bu yüzden kokarcalar boş atış atmazlar ve keskin nişancılar gibi tam isabetle ateş ederler.
Bakın, bu küçük parfümcü dayı insanların burada hoş karşılanmadığını göstermekten çekinmiyor. Kuyruğunu havaya kaldırıp ve korkutucu bir şekilde pençeleriyle yere yıkıcı darbeler indiriyor. Yani gerçekten de hafife alınacak biri değil. Örneğin bir köpek ona yaklaşırsa hemen bir doz kokulu parfüm alır ve bundan sonra saldırmayı aklından bile geçirmez. Bir ayı bile merakının bedelini fazlasıyla ödeyebilir. Kokarca kimyasal silahıyla ayıyı çabucak ferahlatıyor ve ayı hemen ormana yeni aromasını göstermeye kaçıyor. Böylece daha deneyimli komşular karşılarında kimin olduğunu hemen anlarlar ve bu Amerikan porsuğu gibi onlar da kokarcayı sinirlendirmezler. Ancak kokarcalar da sık sık bu durumlardan faydalanıyorlar. Örneğin burada bir rakun çetesine sakince yaklaşarak yiyeceklerini yavaşça almaya başlıyor. Kokarca silahını sürekli hazır tuttuğunu ve gerekirse kolayca kullanabileceğini açıkça göz önünde bulunduruyor. Gerçi buna rağmen rakunlardan biri kendi ferahlatıcı dozunu almaya başarıyor. Her şeye rağmen genel olarak kokarcalar çok becerikli avcılardır ve ormanda öncelikle böcekler avı üzerinde uzmandırlar. Kokarcaların birçok türünün diyetlerinin yarısından fazlasını böcekler kaplar. Bu arada uzun burnu sayesinde en gizli saklı yerlere bile kolayca ulaşabilen domuz burunlu kokarcalar bu konuda daha çok başarılıdırlar. Buna ek olarak çeşitli kemirgenleri lezzetle yiyerek bilmeyerekten de olsa çiftçilere iyi bir hizmette bulunurlar. Daha sonra larvaları yemek için eşek arısı yuvalarını bile yok edebilir. Oraya ulaşmak için açtığı deliğe bir bakın. Burada açıkçası çok iyi ve keskin pençelere ihtiyaç vardır. Bu benekli kokarca ailesinin en küçüğüdür. Ancak son derece çevik ve atik bir hayvandır. Bir akrepten bile çekinmez. Kokarca bu tehlikeli yaratığın izini hızla takip eder ve hemen ona saldırır. Deneyimli bir savaşçı olarak önce akrebin silahını etkisiz hale getirir ve sonra sakince yemeye başlar. Ama küçük bir akrep nedir ki? Şöyle bir yılana ne dersiniz? Bu bir boğa yılanıdır ve ortalama olarak en az bir metre uzunluğundadır. Ancak kokarca saldırmak için çok çevik davranıyor. Yılanın derisini ısırmaya çalışıyor ama bunu yapmak kolay değildir.
Kokarca çok çeviktir ve kendini sürüngenin elinden çabucak kurtarmaya başarıyor. Ölümcül ısırıklarını uygulamak için yılanın kafasına ulaşıyor ve çok geçmeden av direnmeyi bırakarak kendi akıbetine boyun eğiyor. Bu iyi bir ganimettir ve kokarca ona uzun süre yetecek kadar yiyeceğe sahip oldu. Kokarcalar sürekli yılanlara saldırırlar. Zehre karşı son derece zayıf bir duyarlılıkları vardır. Bu nedenle zehirli yılanlar bile bu kokarcalara av olabilirler. Soğuk havalarda hayatta kalabilmek için yaz boyunca daha fazla yağ depolamaları lazım. Bu hayvanlar kışlamak için genellikle diğer hayvanların yuvalarını tercih ederler. Örneğin tilki yuvalarını ele geçirebilirler. Dahası kokarcalar pek yerleşik değiller ve aralarında sadece bir erkeğin bulunduğu on ile on iki birey olarak gruplar halinde toplanırlar. Erkek kokarcalar diğer erkeklere karşı son derece tahammülsüzdüler ve aralarında sık sık çatışmalar yaşanır. Erkekler çok agresif bir şekilde dövüşür ve bazen dövüşçülerden biri hayatını kaybedebilir. Ancak bu dövüşte kimyasal silah kullanmadan erkek erkeğe savaşırlar. Sadece pençe ve dişleri kullanarak birbirlerini yemeye çalışırlar. Kokarcalar kış aylarında kış uykusuna yatmazlar. Ancak enerji tasarrufu için metabolizmalarını yavaşlatırlar. Bununla birlikte kışın buzlar çözülürse ve az da olsa hava ısınırsa bu hayvanlar beslenmek için yuvalarından çıkabilirler. İlkbahar geldiğinde üreme zamanı başlar. İlginçtir ki dişi kokarcalar yavrularını en uygun zamanda doğması için hamileliklerini erteleyebilirler. Genellikle altı dokuz kör ve tüysüz kokarca doğar ve onlarla yalnızca dişi ilgilenir. üç hafta sonra kimyasal silahları artık kullanıma tam bir şekilde hazır oluyor ve kendilerini savunabilirler. Kokarcaların babalığı iyi sayılmaz çünkü kendi yavrularını bile yiyebilirler. Ama bu olmasa bile ormanda pek çok düşman vardır. Mesela Virginia baykuşu gibi. Mükemmel bir görme yeteneğine sahiptir ama koku alma duyusu neredeyse hiç yoktur. Bu yüzden kokarcalar mükemmel bir hedeftir ve bu baykuşlara tehlike arz etmiyorlar. Ama anne kokarca gerçek bir stratejist gibi davranıyor. Kokarcalar seyahat ederken birbirlerine çok yakın duruyorlar. Böylece uzaktan kocaman bir kokarca gibi görünüyorlar. Videoda gördüğünüz gibi bu sefer bu taktik işe yarıyor. Ancak her şey her zaman iyi gitmeyebilir. Üç yavrudan ikisi daha bir yaşına gelmeden ölüyor. Genellikle yetişkin hayvanlar bile vahşi yaşam hiç de uzun değildir. Sadece üç dört yıl. Hayvanat bahçelerinde bu rakam on yıla çıkabilir. Kokarcalar Amerikalılar arasında oldukça popüler evcil hayvanlardır.
Bu güzel ve ilginç hayvanla bağlı videomuz sona erdi. Videonu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.